Genç bir erkek kafasındaki evlenme teklifini şöyle dile getirmiş. Al şu yüzüğü, yarın gel başla. Her şey bu kadar kolay olsaydı ne iyi olurdu. Maalesef bu kadar kolay olmayan evlilikler olması gerekenden çok daha zor olabiliyor. Yaşlı bir amca nasıl evlendiğini anlatırken karımı nikahta gördüm. Şimdiki gibi zor değildi evlilikler. O zamanlar kimse bu kadar eşya altın istemezdi. Bir bilezik, bir fistanla aldım karımı dedi. üç beş yıl flört eden gençlerin düğünü için aileleri ömür boyu yaptıkları birikimini harcıyorlar. Sonra birkaç yıl sürmeden pek çok çift boşanmaya karar veriyor. Flört adlı haramla geçen yıllara mı yanarsın? Davetiyesi, nikah şekeri, salonu derken lüzumsuz yapılan onca masrafa, onca harama mı yanarsın? Bir düğün yemeği kadınlar arası makul ölçülerde bir kına gecesiyle düğün yapılabilecekken, İki gencin evlenmesi aylarca süren sancılara dönüşüyor. Hele o ev dizmeleri yok mu? Tam tekmil evlere gelin gitmeli kızlar. Kapının süsü, damacanın örtüsü dahi unutulmamalı. Tam müteşekkil bir eve gelin gideceksin de daha sonra neyin hayalini kuracaksın diye soran yok. Annelerin düğün öncesi kızlarına verdiği öğütler ise akıllara ziyan. Koparabildiğin kadar kopar. Ne alabilirsen al. Kız alıyorlar. Kolay mı? Yangından mal kaçırıyorsun sanki. Sanki düşmanın evini yıkıma gidiyor. Düğünler mutlu bir yuvaya, hayırlı bir nesle başlangıç olması için bir duyuru niteliği taşımalıyken, el ne der kaygılarının ve el alem düğün görsün çabalarının göstergesi haline geldi. Süs tepsisi, nişan sepeti, düğün arabası, çikolatası en pahalısından, çiçek en kocamanından, söz elbisesi, nişan elbisesi derken masraflar, haramlar katlanıp gidiyor. Düğünde elbise giymek zaten olacak iş değil. Kiralık gelinlik asla olmaz. Ucuzundan olsa? Hayır, o da kızımın şanına yakışmaz. Köşesi güllü boncuklu davetiyeler, her biri dünyanın parası nikah şekerleri, bilmem kaç katlı pastalar, say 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 say.
Müslümanların bile sakınca görmediği kadınlı erkekli, çalgılı çengili düğünlere şimdilik hiç girmeyelim. Düğün bitip herkes evine çekilince arkada kalan huzurlu bir yuvanın başlangıcından ziyade yıllar boyu ödenecek faturalar, taksitler oluyor. Bu kadar borcu tek aile üstlenemeyeceği için borçların çoğu gelin ve damadın üzerine kalıyor. Bir yığın faturanın üzerine bina edilmiş evliliklerde ne cicim ayı ne cicim haftası yaşanamıyor maalesef. Genç çiftler birbirlerinin yüzüne bakınca muhabbet değil, taksitleri düşünüyorlar. Sonra başlasın huzursuzluk, başlasın tartışmalar. Vakti zamanında alt komşumun evinden tartışma sesleri gelirdi. Bir gün bana sıkıntılarından bahsedip dedi ki, iki yıldır düğün borçlarını ödediklerini ve hala bitiremediklerini, ailenin bütün borcu üzerine yıktıklarını, bir gün doğru düzgün huzurla oturamadıklarını söyledi. Ne olurdu gümüşlüğü olmasaydı, perde koltuğa, halı yolluğa uymasaydı ne olurdu? İlk zamanlar iki kanepeyle idare etseler, koltuk takımını sonra alsa ne kaybederdi ki? Son çıkan mutfak masası olmasa, yer sofrasında ağız tadıyla yemeklerini yeseler ne olurdu ki? Oysa eşimizle tabağımızı bile ayırmasak bu daha güzel değil mi? Bu daha güzel değil mi? Gençler kendilerini haramdan koruyacak, dinlerinin yarısını tamamlayacak, evliliği niye kara kara düşünüp dert etsin ki? Daha az masrafla, yorulmadan, aylarca sıkıntıya girmeden evlilik yapılamaz mı? Derdimiz gençlerin yuva kurması, haramdan korunması, helal daire içine girmesi ise neden onları hem kendimizi bunca sıkıntıya sokuyoruz ki? Neden onları hem kendimizi bunca sıkıntıya sokuyoruz ki? Her şeyi tam olsun, hiçbir eksik kalmasın diye uğraşırken gençlerin evlilik çağları geçiyor. Evlilik geciktikçe harama düşmeleri, flörtle oyalanmaları da kolaylaşıyor. Eskiden evlilikler daha kolay ve masrafsız fakat temelleri daha sağlam ve dayanıklı olurdu. Boşanma kelimesini dahi kullanmaya imtina ederlerdi büyüklerimiz. Şimdiki gencin evlenmesi yıllar sürüyor, boşanması ise bir celse. Özellikle genç kızlara ve annelerine çok iş düşüyor. İslam'da mehir vardır ve haktır. Fakat bu meblağ erkek tarafının bütçesini aşacak ve evlilik sonrasını sıkıntıya sokacak şekilde olmamalıdır. Evlilik sonrası çiftin kendi imkanlarıyla aldığı her bir eşyanın sevinci başkadır. Her bir eşyanın sevinci başkadır. Huzur verenin eşya olmadığını, borçsuz yaşamanın en büyük zenginlik olduğunu anlatalım gençlerimize.
Ahiret azığı toplamak için geldiğimiz dünyada ahiretimizi geçici dünya için harcamayalım. Rabbimiz eşinin yüzüne bakınca huzur veren, önceliği dünya, mal, mülk olmayan, sadece Allah'ın rızasını, haramlardan korunmak ve hayırlı bir nesil yetiştirmek için evlilik yapan gençlerin ve onlara bu konuda destek olup anlayış gösteren ailelerin sayısını arttırsın. Bakın o alemlerin Rabbi olan Allah ne güzel buyuruyor. Kaynaşmanız için size kendi cinsinizden eşler yaratıp aranızda sevgi ve merhamet peyda etmesinde onun varlığının delillerindendir. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardır. Doğrusu bunda iyi düşünen bir kavim için ibretler vardır. Dilerseniz şimdi bir kız istemeye gidelim ve bakalım nasıl bir cevap alacağız. Nasıl bir cevap alacağız. Bir gün kız istemeye gittiğimizde kızın babası bize yönelerek şöyle dedi. Efendi, benim kızımı isteyen çok. Sizin neyiniz var, neyiniz yok. Müsaade isteyerek ben girdim söze. Dedim ki, Rahim ve Rahman olan Allah aç bırakmaz kendisini zikredeni. O alimdir ve rızka kefil olan Allah'tır.
Allah'tır.
Günaha düştüğümüzde ve pişman olduğumuzda gaffarlığını gösterir. Gece çalıştığım yere el hafız der, öyle girerim. Neyiniz var diyeceksiniz. Hiçbir şeyim yok. Çünkü odur Malikül Mülk. Bütün mülk ona aittir. Ya param biter de karanlıkta kalırsanız diyeceksiniz. En nur deriz, aydınlanır bütün evimiz.
En nur deriz,
Kızımı asla bırakmayacaksın derseniz söz veremem. Çünkü kullar değil, Halik'tir baki olan. Varsın kimse sevmesin bizi. Ya Vedud bize kafidir.
ya Vedud,
Kızım senden bir şey gizlerse ne yaparsın demenize gerek yok. Yüreği el veriyorsa istediğini yapsın. Rabbim basirdir, es şehittir, her şeyi en iyi O bilir.
Rabbim basirdir, es şehittir, her şeyi en iyi O bilir.
Yani kısacası bir Rabbim var, bir de Rabbimin en sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Benim de kızınızdan isteklerim var. Nur suresi otuz birinci ayetini yaşayacak, edepli olacak. El hayaül minel inandır çünkü. Beni sevecek, ölene kadar ellerimi bırakmayacak. Benim uykum ağırdır. Sabah namazına kalktığında beni gerekirse vura vura uyandıracak. Babası girdi söze. İyisin, hoşsun, başınızı sokacak bir eviniz var mı? Dedim ki yok dersem kızınızı vermeyecek misiniz? Babası dedi ki hayır evlat, ben ev yaptıracağım.
Hayır evlat,
Yeter ki sen kızımı al.
yeter ki sen kız.